Aziz milletimizi hürmet ve muhabbetle selamlıyorum. Aylardır dillerden düşmeyen, özellikle iktidara yakın medyanın büyüttükçe büyüttüğü Erdoğan-Biden görüşmesi sonunda gerçekleşti. Brüksel'deki NATO zirvesinde iki devlet başkanı arasında toplam kırk dakikalık bir görüşme oldu. Tercümanlı bir görüşme olduğu için bu sadece yirmi dakikalık bir görüşme manasına gelmektedir. Bu görüşmede Türkiye açısından hiçbir kazanım elde edilememiştir. Amerikan yönetimi F otuz beşleri bize vermiyor. F otuz beşler için ödediğimiz parayı da geri vermiyor. S dört yüzler konusunda geri adım atmıyor. CAATSA yaptırımlarını devam ettiriyor. Suriye'de Y P G'ye destek vermeye devam edecekler ve Biden sözde Ermeni soykırımını tanıması konusunda da geri adım atmıyor. Hatta Sayın Cumhurbaşkanı da ifade ettiği gibi bu konu görüşmede gündeme bile getirilmedi. Bu görüşmede tarafların mutabık kaldığı tek husus Afganistan konusu oldu. Amerikan askerleri Eylül ayına kadar Afganistan'dan tamamen çekilecek. Onlar çekildikten sonra Türkiye gönüllü bir şekilde Amerikan askerlerinin bıraktığı yerleri, özellikle de Kabil havaalanını koruma görevi yapacak. Türkiye'nin böyle riskli bir göreve talip olduğunu daha Brüksel'deki zirveden önce Milli Savunma Bakanı açıklamıştı. Cumhurbaşkanı Erdoğan da Biden ile görüşmesinde Afganistan konusunda mutabık kaldıklarını açıkladı ve o da Milli Savunma Bakanı gibi bu görev karşılığında Amerika'nın sağlayacağı siyasi, mali ve lojistik desteğin önemini vurguladı. Hem Milli Savunma Bakanı Akar'ın hem de Cumhurbaşkanı'nın Amerika'nın mali ve siyasi desteğine vurgu yapması bizlere George Soros'un Türkiye'nin en iyi ihraç ürünü askeridir sözünü hatırlatmaktadır. Yine bu olay bize yetmiş sene önce yaşadığımız Kore macerasını, Kore'de Amerika'ya destek olmak ve NATO'ya kabul edilmek adına kaybettiğimiz yedi yüz yirmi Mehmetçiğimizi hatırlatmaktadır. Böyle bir yaklaşımı kabul etmemiz mümkün değildir. Hele bir de Taliban'ın yaptığı açıklama dikkate alındığında durumun vehameti daha açık şekilde ortaya çıkmaktadır. Taliban tarafından konuyla ilgili olarak yapılan açıklamada eğer Afganistan'dan çıkmazlarsa işgalci NATO'nun bir parçası olan Türk askerlerini de düşman olarak görürüz, hedef alırız denildi. Amerikan askerleri çekildikten sonra Mehmetçiği hala daha orada nöbetçi olarak bırakmak, muhtemel Taliban saldırılarıyla askerimizi baş başa bırakmak manasını taşır. Bizim Mehmetçiğimizin Batı'nın, Amerika'nın bekçiliğini yapması, tabir caizse Amerikan ordusunun arkasını toplamasını asla kabul edemeyiz. on senedir uğraştığı halde bölgede kontrolü sağlayamayan Amerikan askerleri oradan çıkıp kendini kurtarırken biz Mehmetçiğimizi onların yerine ateşe atamayız. Burada merhum Erbakan hocamızın meşhur ve ibretlik sözünü hatırlamamız gerekir. Bir damla Mehmetçik kanını bütün Amerikan bütçesine değişmeyiz.
Burada Türkiye'ye düşen tarihten gelen misyonu ve Afgan halkının gönlündeki müstesna yeri dolayısıyla İstanbul'da bir barış zirvesi organize ederek Afganistan'daki bütün tarafları bir araya toplaması ve kalıcı barış ve istikrar için diplomatik yolla çözüm ortaya koymasıdır.